Ver!
Oo. Sürpriz! Tuval hanımefendiciğim, hocaların hocası, kraliçemiz, makas elli kadın, kumaş bükücü, ipliklerin efendisi. Dediğim dedix, moda ikonix.
Kesme! Demek bunların hepsi senin marifetin.
Affet beni. 500 tane gelinlik baktım. Hiçbirinde senin dokunuşun, senin asaletin yok. Bak, ne istersen yaparım. Lütfen affet beni ya.
Git o zaman.
Olmaz.
Work.
Ya bak ben hamileyim Tuval, hamileyim. Hormonlarım böyle tavan. Zaten vücudumda şu kadarcık vitamin var, o da bebeğe gidiyor. Ne istersen yapacağım. Affet beni lütfen. Please.
Tamam be, sus. Çocuğu üzeceksin. Git bana bir kahve getir. Sonra yelpazeleri kap gel. Masajdan önce serinleteceksin. Ondan sonra belki, belki, belki yapacak mıyım diye düşünürüm. Git.
Yay! Eğer beni affedersen bugünü ikinci doğum günümü ilan edeceğim. Ay! Hadi koş git kahve getirsen. Koş.
Bununla beni eve götüreceksiniz. Bilginize ceza.
Gir.
Çizim örneklerini görmek istemişsiniz.
Bırak şöyle.
Başka bir şey?
Dün gece sana yapılan iş tekliflerini değerlendirebildin mi bari?
İş teklifi aldığımı siz nereden biliyorsunuz?
İlk önce beni aradıkları için sabahtan beri sana gelen teklifleri ben değerlendiriyorum. Bravo Hayat Bektaş. Giderek yükseliyorsun. Ama asistan olarak değil. Seni marka yüzü olarak talep ediyorlar.
Ben pozisyonumdan memnunum Murat Bey. Hayatımı kamera önünde geçirmek istemem ki ailem de öyle. Ama siz hayatınızdan sonra beni işinizden de çıkarmak istiyorsanız orası başka.
Müjde! Müjdemi isterim. Tuval beni affetti. Gelinliğimi dikiyor. Aa, hayatım sen de mi buradaydın tatlım?
Adına çok sevindim Didemciğim.
Ben seni fazla meşgul etmek istemiyorum. İşte malum düğün hazırlıklarıyla falan uğraşıyoruz. Bu yaramaz büyümeden hemen evlenmek zorundayız.
Benden ne istiyorsun peki?
Asistan. Bana bir asistan gerekiyor. Yani bu bebek yüzünden böyle çok çabuk yoruluyorum. İşte başım dönüyor, midem bulanıyor. Böyle türlü türlü şeyler. Aa, örneğin misal Hayat. Hayatı bana bu süreçte asistan olarak verebilirsin.
Hayat bir organizasyon şirketi çalışanı değil Didem. Sarte'nin genel müdür asistanı. O yüzden başka birini bul.
Benim için sorun değil.
Ben gene de uygun olduğunu düşünmüyorum.
Yo yo. Düğün hazırlıklarınız için Didem Hanım'a ben seve seve yardımcı olurum.
Gerçekten mi? Ay inanmıyorum. Gel bir sarılacağım sana. Çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. Ay.
Ne demek Didem Hanım? Yeter ki her şey Murat Bey'le gönlünüzce olsun.
Özür dilerim kızım. Büyüklük gösterip beni affeder misin? Dur, dur bakayım dur. Bak, burada 15.000 var. Ne olur kusura bakma anca bu kadar toplayabildim. 5.000'imiz eksik.
Ne demek o ya? Çok teşekkür ederim. Para için değil, o ayrı. Geldiğin için. Bana değer verdiğini gösterdiğin için.
Bak kızım, biliyorum çok büyük bir hata ettim. Biraz fevri davrandım. Ama bu zor günde tabii ki sana destek olacağım. Sen benim bir tanecik kızımsın.
Ben ne sanmıştım ki?
Ne sanmıştın?
Bana hiç değer vermiyorsun sanmıştım.
Gel buraya gel. Gel bakayım gel. Canım kızım benim. Olur mu hiç öyle şey? Ama sen benim hep hakkımı yiyorsun bak. Hep böyle yapıyorsun. Ya ben sana kıyar mıyım hiç? Sen benim bir tanecik kızımsın. Canım benim.
Çok teşekkür ederim. Dünyaları verdin bana şu an ya.
Ne yaptım ben ya? Buna can mı dayanır? İnsan kendi kendine ateşe atar mı? İnsan kendine dayak atar mı? İnsan kendine çelme takar mı? Nasıl atladım ben öyle ya? Ben yaparım asistanlığı. Hah. Al yap bakalım Hayat Hanım. Al yap. Ay kalp kırıklığından öleceğim. Kimsenin haberi yok.
Yine mi? Yine mi benim gibi elbiselerle konuşuyorsun?
Bunlardan bana bir kefen ayarlayabilir miyiz? Çünkü kendime attığım kazıklarla daha fazla yaşamam diye düşünüyorum.
Çık şuradan. Dökül.
Didem'in evlilik hazırlıkları için asistanlık yaparım diye atladım.
Oh, okey. Bu atladığın uçurum olduğunu biliyorsun ama değil mi? Tam düşüş aşaması şimdi. Neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü Murat'a beni incitemeyeceğini göstermek istedim. Güçlü görünmek için.
Yavrum, sen aşkı boks ringi mi sandın? Aşk güçlü olanın kazanmadığı tek yer.
Ama ilk yumruğu ben atmadım. Murat benimle oynadığını itiraf etti. Didem'i seviyorum dedi. Ben de böyle güçlü kız rolleriyle can veriyorum usul usul.
Sen de buna inandın mı? Murat bence seni tahmininden çok daha fazla seviyor.
Kalbime bir bıçak saplamadığı kaldı.
Seni içine düştüğü cehennemden uzak tutmak istiyor. Yalan dolan kestiği roller. Evlenmek zorunda. Ne yapsın? Hep beni sev mi desin? Yazık olmaz mı sana?
Ama umurunda değil gibi.
Çünkü aynı kumaştansınız. O sadece senin gibi elbise depolarında ağlamıyor. Kapalı kutu. Zehri içine akıyor.
Of, ne yapacağımı bilemedim ben şimdi.
Git görevini yap. Kendini onu böyle gömmeyeceksin. Hadi çık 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 çık. Göz